Oraya çeksem ben mevzuyu, e, Kur'an'ı Türkçeleştirmek, ezanı Türkçeleştirmek, e, Türkçe hutbe
Evet.
Çekin istediğiniz yere.
okunmasına vesile olmak.
İstediğiniz yere çekebilirsiniz.
Tam işte yani oraya getirdim, buradan konuşun dedim.
Bence e, hiçbir mahzuru yok. Şimdi iş nerede e, kesildi biliyor musunuz? Türkiye Büyük Millet Meclisi ne gelişinde e, büyük taarruzdan sonra e, gelişinde e, içeri girerken bir imam efendi ezan okuyor.
Git bunun yeri camidir, burası değil diyor o da.
Ondan sonra biliyorsun değil mi o hikayeyi?
Neyse siz söyleyin onu.
Evet, Ali Kılıç anlatıyor bunu hatıralarında, hatıra ise hatıra. Meclise geldik, bir müezzin geldi, müezzin ezan okudu. Meclis kapısından içeri girdiğimiz zaman Atatürk e, önüne sırmalı elbiseler, Atatürk'ün önüne sırmalı elbiseler giymiş bir imam dikildi.
Hı hı.
Atatürk ne istediğini sordu. İmam ellerini kaldırarak dua etmeden girilmez dedi. Dua etmek istiyor Atatürk. Bu yurt askerin süngüsüyle kurtarıldı ve bu meclis onun gayretiyle kuruldu. Yoksa senin duanla değil, çekil oradan dedi ve imamı eliyle iterek meclise girdi. Şimdi bu Kemal Paşa ile meclisin kuruluş vetiresinde e, tamim yayınlayıp Kur'an okuyunuz, hadis okuyunuz, efendim hatim indiriniz e, diyen Atatürk aynı insan mıdır?
Ama şimdi halifeye ve şeriata karşı çıkan biri olarak adlandırılmıştı. O da çevresine taraftar toplamak adına.
Hayır, neye karşı, neye karşı çıkarsa çıksın, onlar ayrıca konuşulacak mevzulardır. Ama sonuçta
Peki şöyle düşünemez miyiz? Yani e, tarihin akışı içinde değil mi? Yani tarih de bir evrimdir. Gelişmelere açık bir olgudur. Bu bahsettiğimiz insan Osmanlı subayı, Osmanlı bürokratı.
ne olmuş?
Hayır, zamanın akışı üzerinden düşünüyorum.
Hı-hı.
Hani milli mücadeleye girişiyor ama bir taraftan milli mücadelede e, İstanbul'a karşı bir hali var. E, o da din adamlarından tabii fetva e, almaya çalışıyor ve topluyor doksan küsür kişiden bildiğim kadarıyla. Çünkü e, yalnızlaştırılmak isteniyor bu mücadelesi esnasında.
Evet işte bu Vehbi Efendi filan fetva veriyor.
Ama sonra bunları yaptıktan sonra hadi e, Cumhuriyet, Cumhuriyet'in ortaya koyduğu esaslar. Yani zaten çok ciddi bir savrulma hali var. Yani tarih de kendi içinde değil mi? Böyle bir zikzakları var. Dolayısıyla onun içinde var olan bir insanın aynı söylem içinde yürüyebilmesi çok zor değil mi?
İnsanın, insanın, hayır, hayır, insanın e, siyasi kanaatleri savrulabilir, böyle zamanlarda mümkündür, ihtimal dahilindedir ama e, imani akideleri savrulmaz ki.
Ben hangisi doğrudur babında söylemiyorum. Yanlış lütfen anlamayın.
Onlar sabit duran şeylerdir. Yani e, Kur'an'ı tanımlamak gibi, vahiy gibi, e, dinin temel kuralları, imanın esasları savrulabilir mi? Yani dönem değişmekle, diyelim milli mücadelede başkaydın, ondan öncesinde başkaydın, ondan sonrasında başka olabilir mi insan?